Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben Reşit. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta arkadaşlar Sprout ile boss olmaya çalışacağız. Ve hemen oynaya bastım işte, ne bileyim işte. İnşallah şey olurum arkadaşlar. Olamadım. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Çok iyi dayandı bana bakılırsa. <laughs> Ona bak. Evet arkadaşlar, her maç kazandığımızda yüz jeton veriyor bize. Tabi bunun kısıtlaması da var. Ve atladık. Aynen. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle süre bitince de boss kazanıyor. Yeni güncelleme artık bu. Kaybettik. Evet arkadaşlar, böyle de Pam'i yendik. Arkadaşlar sonunda boss oldum. Nereden geliyorlar? Buradan. Abi nereye kurdum ben az önce ya? Yok arkadaşlar, tamam tamam tamam. Lan lan mister P. Lan abi nasıl çekiliyorum ben? Yok arkadaşlar, Sprout ile boss olunmuyor. Çünkü ikide bir çekiliyorum. Abi çekilin önümden. Şöyle boz şuraya koysam vallahi oldu. Sadece şu Sprout'a yönelmem lazım. Abi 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 abi. Abi bu ne saçmalık şimdi ya. Allah! Tamam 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 tamam. Durun lan. Lan durun. Lan kaç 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 kaç. Başardım. İşte bu ya. Tamam arkadaşlar.